Ömer Halisdemir Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Ders, Eğitim Felsefesi Konu, Modern Bilimin Başlangıcı Reform ve Rönesans Öğretim Görevlisi, Süleyman Tuzcu. Modern Bilimin Başlangıcı Kopernik Kepler Galileo Newton Orta Çağ Karanlığı, altıncı yüzyılın ilk yarısında gerçekleşen iki olay, karanlık çağın habercisi niteliğindedir. Birinci son Roma İmparatoru Justinian'ın Platon ile Aristo'nun Atina'daki okullarını, Hristiyanlığa aykırı sayıp kapatması, ikinci Romalı bir soylu olan Boethius'un, antik düşüncenin son temsilcisi, laik nitelikteki yazılarından dolayı kilise tarafından ölümle cezalandırılması. Felsefede ve metafizikte, yeni Platonculuk ve mistisizm egemenliği, Plotinus'un etkisiyle yayılan irrasyonalizm, insanı akıl değil, iman kurtarır, İncil'i anlamaya yetecek kadar bilgi ve bilim Aristo'nun azalan etkisi, on üçüncü yüzyıla kadar mantık öğretisi dışında hiçbir çalışması ile ilgilenilmemiştir. Eğitim etkinlikleri ruhbanların tek elindedir, Yunan eserlerinin tümü manastırlarda kaybolmuştur, din ve büyü, akıl ve düşünce üzerinde baskı kurmuştur, doğayı ve dünyanın evren içindeki yerini tartışmak, bize öteki dünyada erişmek ümidini taşıdığımız yaşam yönünden hiçbir yardım sağlamaz. Aziz Ambros. Karanlığın dışındaki diğer kültürler, Antik Yunan ve Roma felsefe geleneği, hem Bizans'ta, hem de Suriye'den İran körfezine kadar uzanan bölgede devam ettirilmeye çalışılır. Örneğin, İran, Antik Yunan felsefesinin son temsilcilerinin sığınağı haline gelir, burada Platon ve Aristo'nun eserleri tercüme edilir. Bizans, Yunan ve Roma geleneğini sürdürmeye çalışmaktadır. Aynı gelenek Suriye'den İran'a kadar uzanan bölgede de devam etmektedir. Böylece Yunan, Hint, İran ve Suriye kültürleri karşılıklı etkileşme olanağı bulur. İran'daki U N D I S H A P U R, Atina'daki okulların kapanmasından sonra Platoncuların yerleştiği merkez olur. İslam, İslam sözcüğü Arapça, S L M, kökünden türemiştir ve anlamı, barıştır. Bununla birlikte kökün etken ortaç şekli eslemedir ve teslimiyet anlamına gelir.
Yaratan Rabbinin adıyla oku, O, insanı bir aşılanmış yumurtadan yarattı, oku, insana bilmediklerini belleten, kalemle yazmayı öğreten Rabbin, en büyük kerem sahibidir. Alak, bir ila beş, de ki, hiç bilenlerle bilmeyenler eşit olur mu, ancak gönül ve akıl sahipleri düşünüp ibret alır. Ez-Zümer, dokuz, Allah, pisliği, aklını, kullanmayanlar üzerine bırakır. Yunus, yüz, Allah'ın kulları arasında ondan en çok korkanlar bilginlerdir. Fatır, yirmi sekiz. Kur'an-ı Kerim üç yüz civarında ayet ile düşünmeyi, aklı kullanmayı, araştırmayı, incelemeyi emreder, ne de az düşünürsünüz, Mümin, elli sekiz, aklınızı kullanmaz mısınız, Bakara, kırk dört, şüphesiz bunda, aklını kullanabilecek bir kavim için gerçekten ayetler vardır, Rum, yirmi dört, şüphesiz biz, umulur ki aklınızı kullanırsınız diye size ayetleri açıkladık, Hadid, on yedi. İslam dünyası, İslamiyet'in hızla yayılması, fetihler, yeni dini, tebliğ amacı, yeni kültürlerle karşılaşma, Yunan ve Roma mirasıyla tanışma, Yunan klasiklerinin Arapçaya tercüme edilmesi, amaç, yeni bilgi üretmekten çok, dağılmış olan bilgileri bir araya toplamak ve yorumlamak. sekizinci yüzyılın sonlarına doğru Halife Harun el-Raşid, Aristo'nun, Hipokrat'ın ve Galen'in tüm eserlerini Arapçaya tercüme ettirir. İslam biliminin altın çağı dokuzuncu yüzyılda başlar, on birinci yüzyılın sonlarına doğru biter. El-Kindi, fizik ve felsefe, El-Razi, kimya ve tıp, Harezmi, matematik, İbn Sina, tıp, Biruni, astronomi, fizik, tıp, Ömer Hayyam, astronomi, Cebir. Bütün İslam ülkelerinde matematik, tıp, uzay bilimleri ve benzerinin okutulduğu eğitim kurumları, rasathaneler, hastaneler, herkese açık kütüphaneler bulunmaktaydı. Bağdat, Harran ve Endülüs başta olmak üzere Mısır, Kuzey Afrika ve Doğu Fırat çevresindeki birçok İslam şehrinde, eğitim sistemi ve bilim gelişmişti. Müslümanlar, yaşadıkları şehirleri uygarlık merkezleri haline getirmişlerdi. Örneğin, Kurtuba şehri, hastaneleri, kütüphaneleri ve Orta Avrupa'dan öğrencilerin eğitim görmek üzere geldiği okulları ile ünlüydü.
Kültürel ve sosyal alanda meydana gelen atılımlara paralel olarak ilerleyen bilim ve teknoloji, Osmanlı Devleti döneminde doruğa ulaşmıştır. Hazerfen Ahmet Çelebi, Lagari Hasan Çelebi gibi alimler, alanlarında tarihin ilk örnek çalışmalarını gerçekleştirmişlerdir. Biruni, Galilei'den altı yüz yıl önce dünyanın döndüğünü söylemiştir. Ebul Vefa, yoğunluk aleti piknometre, matematikte kosinüs formülü, secant, kosekant kavramları ve üçgenin alan formüllerini bulmuştur. El-Razi, ilk göz ameliyatı, bağırsağın ameliyat dikişlerinde kullanılması, ameliyat sonrası oluşan iltihapları çıkaran seton, petrolün ilk defa damıtılıp naft adı altında kullanılmaya başlanması. Cabir bin Hayyan, çeliklerde paslanmanın önlenmesini sağlama, maddenin en küçük parçasının cüz'ü la yeticezza, atom olarak tarifi ve parçalandığında Bağdat'ın altını üstüne getirebilecek enerjiyle yüklü olduğunun tespiti. Lagari Hasan Çelebi, barutla çalışan iki katlı ve yedi kollu bir roketle, iki virgül beş kilometre yol kat ederek uçuş denemesi yapılması. Uluğ Bey, dünyanın güneş etrafındaki dönüşünün üç yüz altmış beş gün altı saat dokuz dakika altı saniye olduğunun günümüzdeki değerden sadece elli sekiz saniyelik farkla hesaplanması, Hazini, Newton'dan beş yüz yıl önce yerçekimi ivmesinin bulunması. Ebul Heysem, görme olayı ve anatomisinin açıklanması, karanlık oda, mercek, prizma, aynalar, optik, atmosfer basıncı, atmosfer tabakasının kalınlığı gibi konularda öncü çalışmalar. El-Kindi, Einstein'dan bin yüz yıl önce relativite, izafiyet görecelik teorisinin ortaya atılması. Avrupa'dan birçok araştırmacı İslam coğrafyasına gelerek bilimsel kitapları toplarlar. Yunanca'dan Arapçaya çevrilmiş olan bilimsel eserler yeniden Arapçadan Latince'ye çevrilmeye başlanır. on dördüncü yüzyılda Arapçadan ve Yunanca'dan birçok kitap Latince'ye çevrilir. Matbaanın icadı ile bin dört yüz ila bin beş yüz yılları arasında, Aristoteles'in kitapları bin dört yüz doksan beş yılında basılır. İslam coğrafyasında bilim ve felsefe neden geriledi, ekonomik ve sosyal yapıdaki problemler, servet dağılımındaki derin farklar, eğitim yetersizliği, medrese sisteminin gecikmesi, din ve felsefe çatışması, onuncu yüzyılda başlayan felsefeye ve akılcı düşünceye karşı giderek artan tepkiler, gelenek eksikliği, bilgiye karşı ilginin zayıflaması.
Modern bilimin doğuşu Ptolemaios, M S seksen beş ila yüz altmış beş sistemi ve çöküşü, on altıncı yüzyıla kadar gökbilimin temeli olarak kabul edilmiştir. Bu sistem yer merkezli, geosentrik bir evren anlayışını doğru kabul eder, yani, yerküre uzayda desteksiz asılı duran bir küredir ve bütün evrenin merkezidir. Diğer bütün gök cisimleri, yerkürenin etrafında dairesel hareket içindedir. Ortaçağ'da Katolik Kilisesi bu sistemi Hristiyan inancıyla ilişkilendirdi. Tanrı dünyayı her şeyin merkezi olarak, insanı da bu dünyanın efendisi olarak yaratmıştı. Kopernik devrimi, bin dört yüz yetmiş üç ila bin beş yüz kırk üç, güneş merkezli, heliosentrik sisteme geçiş. Kopernik, dünyanın kendi ekseni etrafında ve diğer tüm gezegenler gibi güneşin etrafında döndüğü, yalnızca ayın dünyanın etrafında döndüğü savını ortaya atar. Bu model, hem ay ve güneşin hem de gezegenlerin hareketini doğru olarak açıklar. Eski sisteme karşı çıkmak gibi bir amacı yoktu, sadece bir hipotez ürettiğine inandı. Kepler ve yasaları, bin beş yüz yetmiş bir ila bin altı yüz otuz, gezegenlerin hareketleri dairesel değil eliptiktir ve yörüngelerinin bir bölümünde hızları artar. Birinci bir gezegen, odaklarından birinde güneş olan bir elips çizer, ikinci bir gezegeni güneşe birleştiren doğru parçası eşit sürelerde eşit alanlar alır. Bu yasalar, geleneksel düşüncenin özüne karşı çıkmaktadır. Üçüncü bir gezegenin yörüngesini tamamlamak için geçirdiği sürenin karesi, onun güneşe olan ortalama uzaklığının küpü ile orantılıdır. Üçüncü yasa, göksel nesneler arasındaki ilişkilerin matematiksel olarak ifade edilebileceğini göstermiştir. Galileo, bin beş yüz altmış dört ila bin altı yüz kırk iki, Galileo'dan önce, dünyevi madde ve olayların, ilahi gökyüzündeki olaylardan farklı doğa kanunlarıyla açıklanabildiği düşünülüyordu. İlahi sayılan gökyüzündeki tüm parlaklıklar kusursuz kürelerdi ve tüm evren, dünyanın etrafında dönüyordu. Galileo teleskopuyla, ilahi sayılan gökyüzünde, cisimlerin kusursuz küreler olmadıklarını, mesela ayın yüzeyinin tıpkı dünya gibi dağlarla, kraterlerle kaplı olduğunu, güneşin yüzünde lekeler gezindiğini, Satürn'ün çıkıntıları olduğunu gördü.
Galileo'nun yaptıkları, bilimsel yöntemin özünü ve gücünü en çarpıcı bir şekilde örnekliyor. Yıldız yıldız bilgi, gözlemle ve deneyle elde edilebilir. Yıldız yıldız aynı gözlemleri yapan herkes kendi gözleriyle aynı şeyi görebilirler. Galileo'nun söyledikleri kuru iddiadan ibaret değildi, çünkü teleskop hızla yaygınlaşan, kolay ulaşılan bir gözlem aleti olduğundan insanlar Galileo'nun doğru mu yanlış mı söylediğini kendi gözleri ile görebiliyorlardı. Böylece hem gözlem yoluyla evrenle, hem de kendileri gözleyerek yeni bir düşünce tarzıyla, bilimsel yöntemle tanışıyorlardı. Galileo'nun fizikte yaptığı özgün deneysel çalışmalar, maddenin hareket yasalarının ayrıntılı biçimde anlaşılmasına giden yolu açmıştır. Galileo hassas zaman ölçümünün olmadığı bir çağda, eğik düzlemler kullanarak serbest düşüşü, yavaş çekimde, izlemeyi başardı, yani kontrol edilebilir deneyler tasarladı ve serbest düşmeyi matematiksel olarak açıkladı. Aristo'nun cisimlerin hareketi ile ilgili tezini, hareket halindeki bir cisim itilmezse er geç durur, çürütmüştür. Eylemsizlik ilkesi, her cisim bir dış kuvvetin etkisi olmadıkça, hareket halindeyse hareketini aynı hızla düz bir çizgi üzerinde, duruyorsa hareketsizliğini sürdürür. Cisimlerin serbest düşme yasasını keşfeder. Serbest düşen bir cismin düştüğü mesafe, düşme süresinin karesiyle doğru orantılı olarak değişir. Bu iki yasa, Newton'la sistemleşecek olan modern fizik biliminin temellerini oluşturdu. Kopernik ve Kepler, gezegenlere ait hareketlerin matematiksel olarak ifade edilebileceğini göstermişlerdi. Galilei ise, yerküre üzerindeki cisimlerin yersel hareketlerinde de matematiksel ilişkiler olduğunu kanıtlamıştır. Artık, doğanın dili, matematiktir. Sir Isaac Newton, bin altı yüz kırk iki ila bin yedi yüz yirmi yedi, ışığı oluşturan parçaların özelliklerini analiz etti, yerçekimi yasasını buldu, gezegenlerin hareketleriyle ilgili Kepler yasalarını dakikleştirdi, matematik fizik sistemi kurdu, yeni doğa felsefesi, Bilimsel devrimin sonuçları. Birinci, bütün bunların sonucu, hem yer cisimlerinin hem de gökteki cisimlerin aynı hareket yasalarına uyuyor olmalarıdır. Evrenin işleyişi yasalara bağlıdır. İkinci, bu yasalar insanlar tarafından anlaşılabilir ve eşitlikler halinde ifade edilebilir. Üçüncü, evrenin dili matematiktir. Dördüncü, insan doğayı evcilleştirebilecek bir güce sahiptir. Doğanın efendisidir. Beşinci, dünya, artık evrenin merkezi değildir. Güneş sisteminde küçük bir gezegendir. Altıncı evrenin var olmasında, insanla ilgili bir amaç bulunması gerektiğine inanmak güçleşti. Yedinci bütün otoriteler sorgulanmaya başlandı, kilisenin, kutsal kitabın ve Aristo'nun otoritesi sarsıldı. Sekizinci otoriteler, evreni açıklama biçimlerinde yanılıyorlarsa, diğer bütün konularda da yanılıyor olabilirlerdi. Dokuzuncu bir şeyin doğruluğunu kabul etmek için, kanıt aranmaya başlandı. Katolik kilisesinden ayrılan ülkelerde kilisenin mallarına ve topraklarına el koyuldu, Papa ve kilisenin Avrupa ülkelerinin kralları üzerindeki etkisi sona erdi ve Avrupa'da siyasal bölünmeler yaşandı. Katolik kalan ülkelerde yeni mezheplerle mücadele etmek amacıyla Engizisyon mahkemeleri kuruldu, Protestan krallar ve prensler, din işlerinin mutlak hakimi oldular. Reform ve Rönesans. Rönesans ve modern bilim dönemin temel özelliği, dünyayı ve insanı keşfetme. Rönesans zihniyeti, cennet cehennem gibi sorunlarla ilgilenmek yerine, gerçek dünyayla ilgilenmek, insanın başka bir dünyadaki geleceği değil, yaşadığı dünyadaki sorunları ve temel değerleri ön planda teoloji ve skolastik yerine, gerçeklere dönük özgür araştırma ve öğrenme çabası. Rönesans, yeniden doğuş bin dört yüz elli üç ila bin altı yüz doksan iki anlamda ele alınmalı, antik klasik metinlerin yeniden keşfi, öğrenimi, sanat ve bilimdeki uygulamaları, bu entelektüel etkinliklerin sonuçlarının Avrupalılık kültürünü güçlendirmesi. Rönesans'ın nedenleri, Arapçaya çevrilmiş eski Yunan ve Roma eserlerin tercüme edilmesi, coğrafi keşifler sonucunda zenginleşen ve güzel sanatlar gibi alanlara destek veren, sanatçıları destekleyip, koruyan bir sınıfın oluşması, burjuva sınıfı.
Birinci insan güçlüdür ve bu gücüyle büyük başarılar elde edebilir. İkinci gerçek güzeldir. Yaşadığımız dünya o kadar ilgi çekici bir yerdir ki, başka dünyaları düşünmenin hiçbir anlamı yoktur. Üçüncü Ortaçağın dindarlığına, metafiziğine, bireyselliği yok etmeyi amaçlayan Hristiyan ahlakına ve felsefesine tepkidir. Dördüncü hümanizm düşüncesi hakimdir, insan merkezli bir felsefedir. Beşinci bireyselliğin, yaşanan dünyaya önem vermenin, demokrasinin, bilimin, din yerine aklı öne almanın yeniden canlandırılmasıdır. Önemli temsilcileri, Machiavelli, Kopernik, F. Bacon. Rönesans'ın sonuçları, skolastik görüş yıkılmıştır, bilimsel düşünce hakim olmuştur, dinde reform hareketlerini hazırlamıştır, bilim ve teknikteki gelişmeler hızlanmıştır, Avrupa'da sanattan zevk alan bir sınıf oluşmuştur, din adamlarının ve kilisenin halk üzerindeki otoritesi sarsılmıştır, Avrupa'nın her yönden gelişmesine ve güçlenmesine temel oluşturmuştur. Reform çağı, on beşinci ve on yedinci yüzyıl boyunca tüm Avrupa'yı etkileyen Katolik Kilisesi'ne karşı yapılmış dinsel bir harekettir. Reform hareketleri önce Almanya'da sonrasında ise Fransa, İngiltere ve Kuzey Avrupa ülkelerinde de etkili olmuştur. Bu reform hareketi Hristiyanlığın üç büyük mezhebinden Protestanlığın oluşmasını sağlamıştır. yirminci Buna göre, bütün cezaların tam bağışlanmasından söz eden Papa, gerçekte bütün cezaları değil kendisinin hükmettiği cezaları bağışladığını demek istemektedir. yirmi birinci Buna göre, Papa'nın bağışlamasıyla bir insanın bütün cezalardan kurtulduğunu ve selamete erdiğini söyleyen Endülyanz vaizleri yanılgı içindedir. yirmi ikinci Zira Papa, kanuna göre bu hayatta ödenmesi gereken hiçbir cezayı Araf'taki ruhlar için bağışlayamaz. yirmi üçüncü Eğer birinin bütün cezalarını bağışlamak mümkün olsaydı, bunu ancak en mükemmel insanlar için yapmak mümkün oldurdu, yani en azlar için. yirmi dördüncü Ayrım yapmaksızın ve büyük bir şatafatla yürütülen cezadan kurtulma vaatleri, insanların büyük bir kısmının mecburen aldatılması anlamına gelir.
Reformu hazırlayan etmenler, Katolik Kilisesi'nin bozulması ve reform fikrinin yayılması, hümanizm sayesinde Hristiyanlığın kaynaklarına inilmesi, İncil'in ulusal dillere çevrilerek temel ilkelerin ortaya konulması, matbaanın yaygınlaşması ile okuma yazma bilenlerin artması üzerine Katolik mezhebinin sorgulanmaya başlanması, Endülyans sorunu, ölümden sonra cennete gitmek için Papa'nın sattığı af belgesi, Reform hareketinin sonuçları, Avrupa'da mezhep birliği bozuldu, Katolik ve Ortodoks mezhepleri yanında Protestanlık, Kalvinizm ve Anglikanizm mezhepleri ortaya çıktı, mezhepler arasında çatışmalar başladı, din adamları ve kilise, eski itibarını kaybetti, Katolik Kilisesi, kendisini yenilemek ve düzenlemek zorunda kaldı, eğitim öğretim faaliyetleri kiliseden alınarak laik bir eğitim sistemi kuruldu. Katolik Kilisesi'nden ayrılan ülkelerde kilisenin mallarına ve topraklarına el koyuldu, Papa ve kilisenin Avrupa ülkelerinin kralları üzerindeki etkisi sona erdi ve Avrupa'da siyasal bölünmeler yaşandı, Katolik kalan ülkelerde yeni mezheplerle mücadele etmek amacıyla Engizisyon mahkemeleri kuruldu, Protestan krallar ve prensler, din işlerinin mutlak hakimi oldular.